Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Trike ve Carbonemys bayılttım. Aslında onlar da videodaydı ama videoya bir şey oldu ve silindi video kendi kendine. O yüzden bayılttım. Çok zor olmadı. İleride yine yaparım aynısını. Trike bayıltırım. Zaten hepsinde aynı şekilde oluyor. Sadece bayıltıcı yok sıkıntısı var. Öyle hem Carbonemys bayılttım. Bu kaplumbağa yani. Kaplumbağa koyacağım adını ya da tospa. Rengi böyle bunun. Trike de şurada. Bu da turuncu ve siyah. Ben şimdi yemeklerini koyacağım. Bilerek bekledim acıksınlar diye. Ama ne kadar acıktılarsa artık. Evet, 40 tane meyve koydum. %3.2 evcilleşti tekte. Biraz kötü yani. Çünkü iki seviye. Çok da yüksek seviyeli değil. Daha fazla beklerdim. Ama olmadı, yapacak bir şey de yok. Şunu da koyalım. Bu ne kadar acıkmış. Bu da acıkmış. O zaman sana da bundan koyalım şu anda. 1.9 evet ama daha az yiyor, o yüzden daha iyi. Şimdi ben eve gidip narkotik yapacağım. Narko olmuş çünkü bayağı. Evet, bu arada narko kasıyorum. Ayılmasınlar diye, bilinçsizleri çıkmasın diye. Dodo evcilleştirirken göstermiştim. Dodo da sopayla, pardon yumrukla bayıltmıştım onu. Sopayla da olabilir, tam hatırlamıyorum. Aynı gün çekiyorum videoyu. Dodo hala duruyor bu arada, onu eve aldım. Bu arada sınav haftası bu hafta. İnşallah 100 alırsınız. Tabii çalışmanız da gerekli. Ben şu anda çalışmıyorum. Video çekiyorum. Sanırım videodan sonra çalışacağım artık. Emin değilim çalışır mıyım diye. Fen sınavımız var bizim. Arkadaşımı aradım. Sınava çalışacağım dedi. O da gelecekti normalde ama olmadı. Sınava çalışacağım dedi. Yani benim de çalışmam gerekiyor. Bu video bitsin. Çok uzun yapmayacağım. Trike belki evcilleşmeden yaparım. Ama belki yani. Emin değilim hiçbir şeyden. Çünkü sınava çalışmam lazım. Yarın sınavım var benim. Sizin de vardır belki. Aynı okulda okuyorsak aynı gündür, aynı sınavdır. Tabii ilkokul değilsiniz. Ben orta birim Bilgiç Koleji'nde okuyorum.
Öyle. Size yorumları yazarsınız. Evet. Narkotikler oldu. Bu iki narkoyu da alalım. Fazla narko göz çıkarmaz. Bu arada matematiğiniz nasıl sizin? Ya da Türkçeniz? En çok sevdiğiniz ders hangisi? Doğruyu söyleyin şimdilik. Yorumlara yazın, bekleyeceğim. Bakalım. En sevdiğiniz ders neymiş sizin? 3 tane sana bir tanesini yedir. 4 tane de sana bir tanesini yedir yapacağım buna da. Bu da %56 evcilleşmiş. 4 tane sana bir tanesi. Evet, bekliyoruz. Video 5 veya 6 dakika olacak. Ama sanırım evcilleştiğini göremeyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Ben ileride gösteririm zaten nasıl evcilleşiyor diye. Tamamen. Babam şu anlık bu kadar kısa kısa süre video çek diyor. İzlenmene bağlı. Fazla izlenirsen, yani abonen, like'ın falan artarsa, izleyen kişi seni artarsa daha uzun süre video çekersin dedi. Yani ilk videolarım olduğu için öyle dedi. Haklı da. Yani ben 15 dakikalık videom da var. Minecraft videosu attım. Bir de savaş oyunu Critical Strike'tı galiba adı. Onları da izleyebilirsiniz. Belki izlemişsinizdir. Arkadaşım izliyorsa bu videoyu bir şey diyemem. Yani izlesin. İnşallah beğenir. Evet. Bunu hala ilk seviyeye geliyor. %63'te bu. Sen kaçtasın? Bakalım. Sen de %76'dasın. Evcilleşmeyecek. Sanmıyorum. Maalesef. Yani evcilleştiririm de Allah hareket etmeye başladı. Bu oyunun bug'ı bu arada. Normalde böyle bir şey olmuyor hep. Bak bu burada duracak şimdi. Durmayacak değil mi? Kalan hepsi hareket ediyor mu bu arada şu anda? Yok. O sabit. Sen gel sen bana gel. Onu mu yiyeceksin sen? Tek yiyecek. Ha. 5 mi vuruyor kazma? Etinden, derisinden, hepsinden faydalanın. Bu da burada durdu.
%82'de belki o evcilleşir. Bundan bugünlük de bu kadar diyelim. Ya da yok ya. 10 dakikalık olsun bu video. Bir dakika video çok kısa olur. Nasıl? Onu dil evcilleştiririm. Evet. Bu video 7-8 8-9 dakikalık olsun. Bunlar evcilleşene kadar olsun. Ondan sonra. Tamam. Bir 10 dakikalık çekmem gerekiyor. Çünkü bunu hayvanların evcilleştiğini görmenizi isterim. Hatta bizim Dodo erkek miydi kız mıydı ya? Hiç yumurtlamadı ama kız alalım biz onu. Ona bir eş evcilleştirmek istiyorum çünkü. Baylı. Bir tane daha Dodo evcilleştireceğim bu videoda. Çiftleştiririm belki onları. Bunun acıkmasını beklememe gerek yok. Çünkü hızlıyor zaten. Şu erkek olanı da alacağım. Çünkü niye olmasın? Bu da kız olabilir çünkü. Emin değilim. Kızsa daha iyi olur. Tam bu evcilleşecek. Bunun başında bekleyelim. Buna da bakalım. Bunun ne kadar var? Bundan daha var. Hangisi daha yakın? Evet, şu Dodo'yu da bayıltalım. Bu daha yüksek seviyeli galiba. Dodo'nun seviyesi önemli değil aslında. Piu. Niye bayıltıcı kullanıyorum? Onu da bilmiyorum. Canım istiyor. Çünkü böyle. Sopayla da bayıltabilirim ama uğraşmak istemiyorum şu anda onunla. Hemen Türkiye'ye bakarım. Hemen hemen. Evcilleştin mi? Evcilleşiyor. Evet. Bunu yesin evcilleşecek. İnşallah. Evet. 6, 5, 4, pardon 5, 4, 3, 2, 2, 1 ve 0. Ta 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 ta. Dur dur dur, burada dur, burada dur. Sakin ol. Sakin ol ve orada bekle.
Bu seviye almıştır, evet. Senin evcilleşmene ne kadar kaldı? %89'dasın. Bunun da evcilleşmesini bekleyelim. Bunu da. Ya da Dodo o kadar da önemli değil. Zaten iki tane Dodo evcilleştirdim, gösterdim. Sonra bu daha önce evcilleşecek. O yüzden sıkıntı yok. Ve evcilleşti. Evet. Bu arada sen de beni takip et. Gel şöyle. Burada hiçbirinin ayarı hazır değil. Türkiye'nin de bunun da çünkü habersiz. Hemen evcilleştirmeye başladım. Çocuğum gelsene. Niye gelmiyor? İsteği duymamıştı, ondan gel. Evet. Burada avla Raptor görevi var. Ben onu başlatıp Raptor evcilleştirmeye gideceğim. Böyle Raptor'un nerede olduğunu göreceğim. Sonra görevi Raptor'u bulduğumda görevi terk edeceğim. Böylece Raptor'u evcilleştirebileceğim. Bu da bir taktik. Yani mesela burada avla Mega Piranha var. O evcilleşmiyor. Her kuşu da evcilleştirebilirsiniz. Bu zaten evcilleştirdi. Hatta ya başlatalım. Bunda şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Dodonuz varsa direkt böyle önde durun. Bakın ona. İsmini vermeniz gerekiyor. İsim verelim buna bir tane. Dod. Evet, çok yaratıcı bir isim. Ha, önce bunları mı yapmam gerekiyor? Vallahi abi. Ha, nasıl? Olması gerekmiyor mu böyle? Neyse, o zaman terk et. Evet, bu da evcilleşti mi? Evet, evcilleşti. Gel sen bana. Siz de takip ediyorsunuz zaten. Nick. Şu trike de takip etsin. Evimize gidelim. Gel. Bu arada bunlara isim verirseniz sevinirim. Siz verin. Bunun adı ne olsun? Dodoları da verebilirsiniz. Trike'ye de verebilirsiniz.
Bakalım. Kaç kişi izleyecek de videoyu, kaç kişi like atacak da. Bu arada beğenirseniz like atın videoyu. Yani zorunda değil. Ben eğlenmek için ve insanları da eğlendirmek için çekiyorum videoyu. Yani amacım para kazanmak değil YouTube'dan. Çünkü ne yapayım ben parayı? Bütün ihtiyacımı annem babam karşılıyor benim. Evet. İlk önce bu geldi. Evet, arkadaşlarım gelirse hayvanları paylaşır mıyım? Bilmiyorum. <laughs> Belki paylaşırım. Hiçbir şeyden emin değilim. Nereye gidiyorsun? Dur, dur. Gel şurada. Buraya gel. Gel kız. Kaplumbağayla dodolar nerede kaldı ya? Allah Allah. Evet, burada durabilirsin ama dur. Hareket etme. Hı. Bir tane dodo burada. Bir tane karbonaymış burada. Yani kaplumbağa. Dodo, diğer dodo nerede? Diğer dodoyu ne yaptınız? Çabuk söyleyin. Tüm öldürdüm dodo. Niye bunlar gelmiyor? Tüm izleyin geldi. Sen gelme. Hayır gelme, sen de olur. Evet. Diğer dodo da burada demek ki. Gel, gel, gel. Biraz daha gel. Diğer dodo nerede? Ona niye dışladınız ya? Onun ne suçu vardı? Nereden onu? Artık yok. Tek bildiğim şey artık onun olmadığı. İnşallah bu erkektir. Ya da umurumda değil. Çok da önemli bir şey değil. Sen bak sabit dur. Sen dolaşma falan mı çıkıyor? Dur burada. Sabit. Sabit dur. Hı. İnşallah ben oyunda değilken çıkıp kaçmazsın bir yerlere. İnşallah. Kal burada. Bunu ben eğer yapayım mı ya? Hemen. Yok, video bayağı uzun olmuş. O zaman görüşürüz. Bir dahaki video daha kısa olacak. Hadi bay bay.